Gençlerbirliği karşısındaki farklı galibiyetiyle Fenerbahçe hem puan hem averaj açısından haftayı en avantajlı kapatan takımdı.
Dakikasından çıktık. Topun arkasında Erdoğan. Gençlerbirliği ceza sahası kalabalık. Erdoğan gerildi. Ön direk Hüseyin kafa ve top ağlarda gol. Hüseyin vuruyor kafayı, ön direkte top ağlara yolluyor ve 1-0 öne geçiyor Fenerbahçe. Erdoğan gerildi. Ön direk Hüseyin kafa ve top ağlarda gol. Hüseyin vuruyor kafayı, ön direkte top ağlara yolluyor ve 1-0 öne geçiyor Fenerbahçe. Erdoğan'ın kornerine Hüseyin'in vurduğu kafayla dakika 5. Topu kurtardı rakibinden Harun. Harun orta arka tarafa doğru kaleci Yaşar'ı geçerse tehlike son anda Yaşar. Oraya atak yapan futbolcu Muammer'in kafa vurmasına izin vermiyor. Hatalı bir pas Hüseyin. Sağ tarafta Pesic şut durumunda iyi vurur topa. Sert vuruyor ve